Titania'yı yapmak için Silver Grove görevini yapmanız gerekiyor. Silver Grove görevi için önceden ikinci rüya görevini tamamlamış ve yedinci ustalık seviyesine ulaşmış olmanız lazım. Ardından Relay'e gidip New Loka Sendikası'nın odasına gireceksiniz. New Loka lideri Emerin ile Silver Grove hakkında konuştuğunuzda görev başlayacak. Görevin başlangıcıyla atölyeye Nightfall Apothec kalıbı gelecek. Kalıp için gerekli olan malzemeleri edinmek için tarayıcı cihazı veya Simaris'in tarayıcı cihazını almanız gerekiyor ve göreve girmeden önce tezcihatlar kısmından takacaksınız. Tarayıcıyı kullanarak gezegenlerin etrafında dağılmış olan bitkileri taramaya başlıyoruz. Dusklight Sarracenia bitkisi Grineer gemi tersane haritalarındaki bataklık tarzı su birikintilerinde bulunuyor. Yani Ceres'teki görevlerde. Moonlight Dragonlilies ve Sunlight Threshcones bitkileri Grineer orman haritasında bulunabilir. Yani dünyadaki görevlerde. Ama Moonlight gece vaktinde, Sunlight ise sadece gündüz vaktinde bulunabilir. Dünya üzerinden gece gündüz döngüsünü kontrol etmeyi unutmayın. Nightfall Apothec yapıldıktan sonra tezcihatlar kısmından takılması gerekiyor. Sonra görev ile alakalı olan dünyadaki gizli tapınağa geldiğimizde Apothec'i etkinleştiriyoruz. Bunun üzerine tapınağa Loki Nave Spectre'ı geliyor ve onunla savaşıyoruz. Gemiye döndüğümüzde Titania'nın sistemlerinin kalıbını ve yanında yeni apotekimizi alıyoruz. Twilight Apothec için gereken bitkiler Moonlight Jadeleaf, Ruk's Claw ve Lunar Pitcher. Moonlight Jadeleaf bitkisi dünyadaki Grineer ormanlarında gece vaktinde bulunabiliyor. Ruk's Claw bitkisi Mars'taki Grineer yerleşkelerinde bulunuyor ve genellikle duvar ve kenarlarda oluyor. Lunar Pitcher bitkisi ay ışığında yetişen bir bitki olduğu için Orokin ay haritası Lua'da, ya vazolarda ya da molozların arasında bulunabilir. Tekrar hatırlatıyorum, Twilight Apothec'i de takacaksınız. Sakın apotikleri takmayı, yanınızda götürmeyi unutmayın. Twilight Apothec'i kullanıp gelen Serin Orphid Spectre'ını öldürdükten sonra Titania'nın gövdesini ve son apoteki alıyoruz. Sunrise Apothec'i yapmak için gereken bitkiler Sunlight Jadeleaf, Frostleaf ve Vestan Moss. Sunlight Jadeleaf bitkisi Grineer orman haritalarındaki dünyada su bulunan alanlarda gündüz vakti çıkıyor.
Frostleaf bitkisi Corpus Karakol haritalarında, uçurumlarda veya vadilerde bulunuyor. Venüs, Neptün ve Plüto gezegenlerinde bunları bulabilirsiniz. Bitki her zaman çıkmayabilir. Çıkasıya kadar pes etmeyin, görevi tekrar başlatın. Plüto'daki Narcissus haritasında yüksek bir çıkma oranı var, orayı deneyebilirsiniz. Vestan Moss etrafa saçılmış taşlar şeklinde bir bitki. Greener Asteroid haritalarında bulunuyor. Merkür, Satürn, Uranüs ve Sedna'da bulabilirsiniz. Haritaların merdiven altlarında kontrol etmeyi unutmayın. Merkür'deki M-Prime haritasından yüksek bir çıkma oranı varmış, orayı deneyebilirsiniz. Sunrise Apothec'i kullanıyoruz ve Oberon Feyarch Spectre'ını yendikten sonra görev tamamlanıyor. Bize Titania'nın nörooptiğini ve Titania'nın kalıbını veriyorlar. Bu adımları takip ederek Titania'yı yapabilirsiniz. Görev bitmiş olsa da bitkileri tekrardan toplayıp apotikleri yapabilirsiniz. Bu şekilde Titania'yı tekrar yapmıyorsunuz. Onun yerine Spectre'lar ile yüzleşerek onların modlarına çıkarabiliyorsunuz. Onlardan çıkarabileceğiniz modlar bunlar. Üyelerimizi övme vakti. Üçüncü seviyeyle Switchback, Ahmet Asım Uysal, Rıdvan Ambar, Chakobin destek vermiş. Birinci seviyeyle Robo Cyber, Troyalı Abuzer ve Oyun Çılgınları destek vermiş. Destekçilerime, üyelerime teşekkür ederim. Eğer siz de destekçi üye olmak isterseniz açıklama kısmında bununla alakalı bir video var. Kısaca Titania'nın nasıl yapılacağını size açıkladım. Umarım anlamışsınızdır ve yararlı bir video olmuştur bu video sizin için. Yorumlarda herhangi bir görüşünüz veya sormak istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Konuşuruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaştırabiliriz videoyu. Bu tarz içerikler ve Warframe içerikleri için de kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olduğunuz gibi de çan butonunu aktifleştirerek videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.